Herkese merhabalar, 12'ye hoş geldiniz. Bugün aramızda Girişimci Parkı kurucuları Özgür Deveci ve Enes Yiğit var. Onlarla Oniki Presentation konseptinde bir video çekeceğiz. Normalde bildiğiniz gibi her konuğumuza sunumunu yapması için 12 dakika veriyoruz ama bugün iki kurucu ortağımız olduğu için her birinin 6 dakikası olacak ve Özgür Bey'in Türkiye'de globali hedefleyen bir girişimci olmak konu başlığıyla sunumunu sizlerle paylaşacağız. Herkese iyi seyirler. Şimdi Özgür Deveci'nin 6 dakikalık süresini başlatacağım ve sunumu sizlerle buluşturacağız. Sürenizi başlatıyorum.
Tamamdır. Türkiye'de hedefleyen bir girişimci olmak için öncelikle vizyoner olmak gerekiyor. Bizler öncelikle çok fazla girişimcilerle iletişim halindeyiz ve girişimcinin en büyük yaptığı hatalardan biri bu. Çok fazla geleceği öngöremiyorlar ve lokal kalmaktan da çok uzaklaşamıyorlar. Biraz korkuyorlar, biraz çekiniyorlar bu konuda. Yani rekabet unsurları çok fazla. Evet, dünyada da çok fazla hani girişim yetişiyor. Şu an için çok fazla girişimci yetişiyor, çok fazla girişim çıkıyor. Ancak bir pazar illa sizin bulunduğunuz coğrafyada olmayabilir. Ya da sizler belli büyüme aşamasını gerçekleştirdikten sonra aslında o birinci, ikinci ve üçüncü sıçramayı yapabilecek konuma gelmelisiniz. Bunlar için yapılması gerekenler öncelikle pazar araştırması. Yani bir girişim hangi pazarlara hitap edecek çok güzel bir şekilde araştırması lazım. O pazarlarda rakipleri kimler, o rakiplere karşı <clears throat> yapabilecekleri SWOT analizleri, bunların hepsinin teker teker yapılması gerekiyor ki 5 yıllık plan diyoruz biz aslında buna. Bunların içerisinde tabii sadece büyüme planı yok. Bunların içerisinde finansal planlar da var. Yani o aşamaya gelene kadar hangi aşamalardan geçeceğiz? Öncelikle mesela bir yatırım söz konusu mu? Olacak mı? Exit planı ne? Bunların teker teker hepsinin öncelikle baştan kurucu ortaklarla ve ekiple birlikte konuşulması gerekiyor. Bunun dışında bir girişimci öncelikle ekibini bu noktaya hazırlaması gerekiyor. Yani bu nedir? Çok fazla batan girişim görüyoruz özellikle. Bizim çevremizde de çok fazla var. Hani belli zaten girişimlerin %90'ı erken aşamaysa belli bir seviyeye getiremiyor girişimleri maalesef. Hani kuluçka aşamasından öteye gidemiyor. Bu noktada ekibinin de vizyoner olması gerekiyor. Yani o büyümeyi kaldırabilecek mi? Daha çok fazla çevremizde de son zamanlarda gördüğümüz girişimlerde de bunu çok fazla rastlıyoruz. Belli bir noktadan sonra o büyümeyi kaldıramayan, ekibin dağılmasıyla sonuçlanan birçok girişimle de <clears throat> karşılaşıyoruz maalesef. Bu noktada da ne demek istiyoruz? Yani eğitimler, mentörlükler, evet bunlar güzel. Ancak o büyüme çıtasını, büyüme hamlelerini gerçekleştirebilecek vizyoner bir ekip yani girişim içerisinde var mı? Hani bu çok önemli bir detay. Onun dışında <clears throat> yüksek rekabet unsurları çok önemli. Hani pazarda senin Mesela Avrupa pazarına hitap edeceksin diyelim. Bunun TAM SAM SOM yöntemi denilen yöntem yapıldı mı? Yani total marketin senin neresi? Ama atıyorum dünya bir senin toplam pazarınsa bunun mesela ilk erişebilir pazarı neresi? Mesela Avrupa diyelim. İlk hedef pazarında Türkiye diyelim. Yani böyle bir yöntem seçilebilir. Ancak sen Türkiye'den başlayacaksan ilk hedef pazarın atıyorum İzmir olabilir. Mesela İzmir'de faaliyet gösteren bir girişimsindir. Ama ikinci hedef pazarın işte mesela Ege bölgesi diyebilirsin. Üçüncüsüne de Türkiye diyebilirsin ama o ilk sıçramayı gerçekleştirebilmek için yine dediğim gibi ekibin burada çok büyük bir rolü var. Onun dışında globali hedeflemek için yatırımın doğru zamanda alınması gerekiyor. Bu da önemli bir detay. Çünkü girişimler son zamanlarda ilk hedefleri maalesef yatırım oluyor. Yani ben ilk başta hani global hedefleyeceğim, büyüyeceğim, çok fazla dağılıyorlar maalesef. Hani bu noktada da ne yapması gerekiyor diye bize hep soruyorlar ve bizim burada söylediğimiz şeyler genelde şunlar oluyor. Yani o yatırıma gerçekten ihtiyacın var mı? Yani çünkü yatırımı aldığın zaman artık aslında şirketi de satmış oluyorsun. Bu noktada bizler bu noktada şunları öneriyoruz. Yani Friends and Family, Family and Fools dediğimiz. Önce çevrenden yatırım al. Büyüyebildiğin kadar büyü. Yani ilk büyüme aşaması global olmak zorunda değil. Yani MVP'ni çıkardın, müşterini buldun. Büyüme aşamaları devam ediyor. Ama işte o global hedeflemek için doğru zamanlı bunun gerçekten tartılması gerekiyor. Hatta son zamanlarda bununla ilgili şöyle küçük bir örnek verebilirim. Amerika'da bir girişim vardı. Yani aslında globali bile hedeflemiyordu ancak küçük bir batış hikayesi bu. 250 milyon dolarlık bir yatırım aldılar. San Francisco'da hizmet veren bir yemek şirketiydi aslında. Yani yemek sepetinin kendi kendine kuryeleriyle dağıttığı, yani böyle dışarıya açmadığı sistemi kendi içerisinde dağıttığı bir sistemdi. Ama adamların şeyi şuydu, yani mottosu şuydu, yani evinize sıcak yemek getiriyoruz ve bunun için de işte kamyonetlerini vesaire kullanıyoruz. Her sokak başında hazır mutfaklar vardı aslında. Ama battılar. Nasıl battılar? New York'a açıldılar. Ondan sonra Boston'a açıldılar. 2 tane şehre bile açılmaları şirketi batırmaya yetti ve batırdıkları para 250 milyon dolardı. Ya batma hikayesinde şu var arkasında yatan, bir büyüme gerçekleştiği zaman arka planda da birçok şey gerçekleşiyor aslında. Bunun en önemlisi istihdam. İstihdam ne demek? İşte operasyon planı. 1500 kişilik bir takım gerekiyordu her bir şehir için. Totalde bir 3000 kişiye yakın bir istihdam açtılar. Maalesef bu istihdamı da yönetemediler. Çok büyük, çok hızlı büyüdüler aslında. Yani bir girişim global hedefliyorsa büyüme aşaması çok önemli. Yani çok hızlı büyümemesi gerekiyor.
Özgür Bey, son bir dakikanız.
Tabii toparlıyorum. Çok hızlı büyümemesi lazım. Yani scale olmamız gerekiyor. Evet ama o scale olurken de doğru adımları atmamız gerekiyor. Çünkü bir büyüme hamlesi gerçekleşirken aslında bunun arka planında da işte bu işin iş geliştirmesi, pazarlaması, finansı, operasyonu, birçok basamağı, birçok disiplini, birçok dikey düşünülmesi lazım. O yüzden bir girişimci global hedefliyorsa tekrardan bir özetleyecek olursak öncelikle ekibini buna hazırlaması lazım. Ekip vizyoner olmalı. İkincisi bu büyüme planını düzgün bir şekilde iş planına dökmesi lazım. Bu büyüme gerçekleştikten sonra Hani neler bizi bekliyor, bu operasyonu biz karşılayabilecek miyiz, bu yükün altına girebilecek miyiz ve bu büyümeyi kaldırabilecek miyiz? En önemlisi bu. Bunlar gerçekleştikten sonra zaten çıkan girişimleri görüyorsunuz. Ya, Türkiye'den Udemy, ne bileyim Trendyol, Insider daha yeni yatırım aldı. Bu tarz girişimler çıkabiliyor ve büyüme planları zaten çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşiyor.
Çok teşekkür ederiz Özgür Bey. Yani benim için hiç değilse izleyenler tarafındaki yorumları yayınladıktan sonra ediniz ama benim için oldukça aydınlatıcı bir konuşmaydı. Çok teşekkür ederiz sunumunuz için.
Rica ederim.
Şimdi siz de sunumunuzda ekibin önemine değindiniz. Ben bir de bunu Enes Bey'den dinlemek istiyorum. Sizi teşekkür ederek uğurluyorum ve Enes Bey'i davet ediyorum izninizle. Evet, Türkiye'de globali hedefleyen bir girişimci olmak başlıklı sunumunu Özgür Bey'den dinledik. Şimdi Enes Bey'den de girişimlerde ekibin önemini dinleyeceğiz. İzninizle 6 dakika süresini başlatıyorum ve Enes Bey'i sizlerle bırakıyorum.
Evet, girişimlerde ekibin önemi dendiği an aslında temelde iki başlıkla konuşmak istiyorum. Birincisi ortaklık yapısı, ikincisi işi sürdürebilecek olan tabii ki ekip yapısı. Tabii ki işin en başında düzgün ortaklık planlaması burada çok etkili olur bir girişim eğer henüz yolun başındaysa. Çünkü genel olarak startuplarda az önce de ortağımın bahsettiği üzere görünen en büyük hatalardan biri işin başından yanlış ortaklık yapıları. Peki nasıl yanlış ortaklık yapısı olabilir? Bir, insanların startup içerisinde mümkün mertebe multidisipliner bir şekilde bir araya gelmesi gerekir. Yani ne demek istiyorum? En yakın arkadaşınızdan en iyi iş ortağınız olmayabilir. Ya da dış hayatta herhangi bir kulvarda ya da farklı kulvarlarda diyeyim, hiç önemli değil. Görmüş olduğunuz o yetenekli insanlar sizin için, sizin vizyonunuza hizmet edecek yine en doğru adaylar olmayabilir. Bu noktada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. İş fikrimiz ve kafamızdaki vizyonumuz ve misyonumuza dikkat ederek öncelikle işin başından düzgün bir misyon bildirgesi oluşturmaya başlamamız gerekiyor. İşte tam bunu oluşturmaya başlarken bizim misyonumuzu ve vizyonumuzu bizlerle beraber ileriye götürecek insan yetenekleri, yani soft skill'ler, ayrıyetten de teknik yeterlilik gibi başka başka önemli dallara kaymış yetenekler nezdinde insanları ortak edinmemiz gerekir ki multidisipliner yapımızı eğer ortaklık yapısına itibaren korur isek girişim yola çıktıktan sonra her insanın ihtiyaç duyduğu farklı bir değer noktasını yine farklı ortaklık yapısı sayesinde daha net giderebiliriz. Ama yola çıkan insanlar aynı yeterlilikte olursa, benzer teknik bilgilerde olursa ya da benzer kişisel yeteneklerde olursa ne yazık ki potansiyel bir noktaya kadar ilerleyebilir. Sonrasında ne yazık ki birazcık gerileme başlayabilir ya da anlaşmazlıklar başlayabilir. Bir de tabii ki startuplarda önemli olan şey farklı bakış açılarıdır. Bunun için de ortaklık yapısını mümkün mertebe farklılaştırmak ve bu farklılıklarımızla bir araya gelerek işin başından itibaren Misyonumuzu ve vizyonumuzu oluşturmamız bizim için en önemli değer noktası olacaktır ki bizzat ilk girişim deneyimde de benzer hatalardan dolayı başarısız olduğumu çok kez bilirim. Yani unutmayalım, en yakın arkadaştan kurucu ortak her zaman olmaz. Kurucu ortaklık kesinlikle profesyonel düşünüp tasarlanması ve profesyonel yaklaşılması gereken bir alandır. İkinci olarak ana ekip yapısı. İşte burada da sizlerin misyonuna ve vizyonuna hizmet edecek, yani ortaya koyduğunuz misyon bildirgenize bakın. Misyon bildirgesi, misyon ve vizyon çok aynı şeyler değildir. Misyon bildirgesi sizin az önce bahsettiğim multidisipliner ortak yapınızla birlikte şirketinizin ortaya koyduğu gelişme ve büyüme projeksiyonunun aslında genişletilmiş halidir. Yani şirketin kısa, orta ve uzun vadeli tüm hedeflerini aslında işin başından burada yavaş yavaş tasarlanmaya ve kurgulanmaya başlar. Tabii ki yol içerisinde bir takım revizeler olabilir. Çok büyük revizeler olmamak kaydıyla. İşte bu noktada da yine sizlerin ekip yapısı buna ne kadar uyumlu olmalı ise onu o nezdinde daha düzgün, daha planlı HR yapılması, yani insan kaynağı planlaması yapılarak ekip aramasına koyulmanız gerekiyor. Peki bir girişim kuruyorsanız ekibinize nelere dikkat etmelisiniz? Özellikle de Stephen Covey'in Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı kitabını bu konuda önerebilirim. Orada özellikle de insanların soft skill'lerine yönelik 7 tane temel alışkanlık vardır. Bunlar işte proaktif olmak, inisiyatif alabilmek, efendime söyleyeyim birazcık daha geleceği öngörerek planlanmak gibi gibi çok önemli yetenekler vardır ki girişim ekibinde yer alacak ekip yapısının kesinlikle proaktif olması gerekir, inisiyatif alabilmesi gerekir ve gerçekten normal bir kurumsal firmanın aksine, yani kurumsal firmada çalışanlar genel olarak bir görev tanımlamasıyla karşı karşıyadır ama biz girişimlerde hep şunu öneririz. Girişimlerde görev tanımlaması değil, inisiyatif tanımlaması yapın. Böylece startup içerisinde yer aldığınız ekibiniz hem kurucu ortaklarla daha birlikte çalışabilir, ortaya gerçekten daha iradeli bir kuvvet doğabilir. Çünkü startupların uzun vadeli kalmasının en büyük sebepleri ekiptir. Yani gerek kurucu ortakların gerek ekibin multidisipliner yapısı, ki bunun multidisipliner yapısı sadece teknik yeterlilik değil, duygusal yeterliliktir. Erimli, yani uzun uzun vadeli bir şekilde psikolojik dayanıklılık gibi pek çok kavramların da içine aldığımız zaman işte o zaman sizin kurduğunuz ekip yapınız hem uzun vadede misyon bildirgenize ve girişiminize hizmet edecektir, hem de daha mutlu sonuçlar alabileceksinizdir. İşte ekip önemi o yüzden oldukça girişimlerde önemlidir. Yani bizler bir girişim kurarken kesinlikle bu noktada çok aceleci davranmamalıyız. Yine biliyorsunuz ki çok güzel bir tablo vardır. İşte acil, acil değil, önemli, önemli değil tablosu. Şimdi genel olarak girişimler yola çıktıktan sonra ekip kurarken genelde acil ve önemli kısımda bu kısmı değerlendirir. Yani acele ederler ekip kurmakta. İşte bir an önce yola çıkalım, hadi hayata geçirelim. Uygun ekip.
Enes Bey, son bir dakikanız.
İşte tamamdır. İşte bu noktada ne yazık ki bazı hatalar doğuyor. Doğal olarak bir girişime ekip kurarken kesinlikle aciliyete getirmeyin. Bunu önemli kısımda değerlendirin ve mümkün mertebe bu konuda iyi şekilde zaman ayırın. Yani İyi şekilde zaman ayırırsak ne olacak? Doğal olarak ekibimize gelmiş olan arkadaşlarımız düzgün planlamalardan geçeceği için bizim iş fikrimize daha iyi bağdaşabilir ve birlikte bize daha iyi hizmet ederler. Bu noktada da sizler ekip konusunda doğacak olası kriz yönetimlerini minimize edersiniz. Böylece acil kısımlarınız daha minimize olur ve girişiminizde daha mutlu bir şekilde üretime devam edebilirsiniz. Onun için bu kısımları önemlidir. Aciliyete kesinlikle getirmeyin. Düzgün düşünün, tasarlayın ve uzun vadeli bir ekip önemiyle birlikte misyonunuza ve vizyonunuza, girişiminize hizmet edin. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Enes Bey. Sunumunuzu bizimle paylaştığınız için. Valla çok keyifli bir Oniki Presentation oldu bizim için de. Farklı bir deneyim oldu. Çünkü ilk konuklarımızı hep tek başına ağırlamıştık. Şimdi siz ikiniz birlikte geldiğiniz için biraz daha farklı bir konsept oldu ve bence aslında girişimlerde en çok dikkat edilmesi gereken şeylerden konuştuk bugün. Siz izleyenlere de çok teşekkür ederiz. Eğer aklınıza takılan başka bir şey olursa veya Özgür Bey'in ve Enes Bey'in sunumlarına katkıda bulunmak isterseniz yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.